Ey yerleri, gökleri ve bizleri yoktan var eden.
Şehitlerimizin ziyaretiyle başladık.
Çok ders alınacak yönleri var.
Bu darbe girişimini engellediler. Cumhuriyet tarihinde ilktir bu. Dilerim son olur.
Samsun'da on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü etkinlikleri şehitliklerde yapılan anma programları ile başladı.
Bütün şehitlerimizi onları mesrur olan kullar sınıfına dahil eyle. Cemalinle, on beş Temmuz şehitlerimizle, tüm salihlerle beraber haşr-ı cem olanlardan eyle ya Rab.
Önce Kıranköy Mezarlığı Şehitliği'nde yapılan anma programı daha sonra Asri Mezarlığı Şehitliği'nde devam etti.
Ey yerleri, gökleri ve bizleri yoktan var eden Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin
Sana şehitlerimizin manevi huzurunda hamd ediyoruz, şükrediyoruz.
Şehitlerimizin ziyaretiyle başladık sabahtan itibaren. Ee, yine asker şehitliğimizde, polis, polis şehitliğimizde, burada yine asri mezarlıktaki şehitlerimizle bir araya geldik. Ruhlarına Fatiha okuyoruz. Ailelerle bir araya geliyoruz. İnşallah bugün yine on beş Temmuz şehitlerimizi de yine mekanlarında, Alaçam'da, on dokuz Mayıs'ta yine ailelerinin başında yine onları gidip dualarımızı yapacağız.
Tüm şehitler için Kur'an-ı Kerim okunup dualar edilirken şehit mezarlıklarına karanfil ve gül bırakıldı.
Onları rahmetle yad ediyorum, şükranla yad ediyorum. Onların o kahramanlığı gelecek nesillere her zaman örnek olacaktır. Allah bu günleri bir daha göstermesin.
Türkiye darbeler gördü ama on beş Temmuz gibisini görmedi. O farklı bir darbe türü. Devletin içine sızmış, Türkiye Cumhuriyeti'nin değerlerini kullanarak, inanç değerlerini kullanarak devletin içine sızmış hem silahlı hem de silahsız güçler Türkiye'nin geleceğine kastettiler.
Etkinliklerin gece geç saatlere kadar süreceğini dile getiren Samsun Valisi Doçent Doktor Zülkif Dağlı, anma programının akşam yirmi bir otuzda meydanda devam edeceğini söyledi.
Faaliyetlerimiz tabii çok yoğun bildiğiniz gibi. Asıl faaliyetlerimiz akşam yirmi bir otuzdan itibaren başlayacak e, meydanda ve orada da devam edeceğiz arkadaşlar.